Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, ashabına, ona tabi olanlara salatü selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, bugünkü Riyâzü's Sâlihîn dersimizde laf taşıma, kovuculuk yapma, söz taşıma ile ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız. İki yüzlü kimselerin zararlarını ve tehlikesini anlatacağız. İslam ahlakını anlatırken, İslam ahlakını zedeleyen, Müslümanların şahsiyetiyle oynanmasına vesile olan bu kötü hasletlere de işaret etmemiz gerekiyor. Toplum mutlaka virüs taşıyacaktır. Bu imtihan dünyasında. Hayırlı kimseler olacak, hayırsızlar olacak. Emanete riayet edenler olacak, hainler olacak. Bu toplum içerisinde samimi, dürüst insanlar olacak ama bu toplum içerisinde fitneci, fesatçı insanlar olacak. Dolayısıyla kurt da olacak, kuzu da olacak. Dolayısıyla bu gerçekleri bilmemiz gerekiyor. Bu gerçekleri nebevi perspektiften açıklamamız gerekiyor. Nemime nedir? وَهِيَ نَقْلُ الْكَلَامِ بَيْنَ النَّاسِ عَلَى جِهَةِ الْاِفْسَادِ. İnsanlar arasında arayı bozma niyetiyle söz taşımadır. Yoksa muhabirler, basın yayın mensupları da söz taşıyorlar. Ama iki parti başkanını, iki cemaat liderini, iki dernek başkanını, iki şirket müdürünü birbirine düşürmek için laf taşıyorsa, işte bunun adı nemimedir. Ama bilgilendirme, şuurlandırma, aydınlatma Şeklindeki sözler elbette istenen, arzulanan ifadelerdir. Kâlallahu Teala hemmâzin meşşâin binemîm. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kalem suresinde kusur arayan, durmadan söz taşıyan kimseleri ve bunların cezalarını anlatmak. Ve kâle Teala mâ yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Bir kimse bir söz söylediğinde onu gözetleyen ve kaydeden bir melek mutlaka vardır. Sözlerimiz yazılıyor. Benim bu ifadelerimi hem ses hem görüntü olarak kaydediyorsunuz. Siz de dinliyorsunuz. Ama şunu bilelim ki hayatımız boyunca her dakikamız, hani haberlerde ne denir? Saniye saniye kaydedildi denir ya. Saniye saniye kaydeden melekler vardır. Kiramen katibin. Allah'ın yazıcı değerli melekleri vardır. Ya'lemune ma tef'alun. Onlar ne yaptıklarınızı bilirler. Sağımızdaki melek yazıyor. Hayırları, güzellikleri yazıyor. Solumuzdaki melek günahları bir tarafa kaydediyor ama kurşun kalemle. Teşbihimi benzetmemi mazur görün. Akşama kadar tevbe ederseniz, dönüş yaparsanız onu siliyor. Tevbe yok, pişmanlık yok, dönüş yok. Akşam oldu, artık o kurşun kalemle yazılan silinmeyecek üzere yazılıyor. Ama yine tevbe ederseniz bu sefer yırtılıyor. Sağımızda ve solumuzda yazan melekler var. Namazda Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hem o meleklere hem sağ tarafta bulunan görmediğimiz diğer meleklere, hem solumuzda bulunan hem de görmediğimiz diğer meleklere selam veriyoruz. An Huzeyfete radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dört kelimelik en kısa hadislerden. La yedhulul cennete nemmam. Laf taşıyan, bozgunculuk için söz taşıyan kimse cennete giremez. Bir parantez açıyoruz. Tevbe ederse veya Allah'ın rahmetine, Peygamberimizin şefaatine nail olursa başka. Ama tevbe etmezse, dönüş yapmazsa, Allah'a dönmezse, yalvarmazsa ve şefaate nail olmazsa cezasını çekecek. Müslümansa cennete döndürülecek. Değilse işte o zaman cehennemde kalacak. Hani İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merra bi kabreyn.
Peygamberimiz mezarlığa gitti. Önünde iki kabir vardı. Fekal innehuma yuazzeban. Bu kabirde bulunanlar azap çekiyor dedi. Ve ma yuazzebani fi kebir. Ama çok büyük bir günah sebebiyle değil. Bela innehu kebir. Aslında sizin küçük gördüğünüz büyük bir günah sebebiyle. Emma ahaduhuma fekâne yemşi bin nemime. Biri söz taşıyordu insanların arasını bozmak için. Köylerde bazı kadınlar vardır. Yaşlı kadınlar. Yapacak işi yok. Komşuları birbirine düşürmek için gelir. Gelir mesela. Yaşanmış bir olayı anlatayım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ben kötü bir kadın değilim. Ben insanların hep iyiliğini isterim. Size bir şey söylemem gerekir ama yok yok söylemeyeyim. Teyze buyur söyle. Ya ben niye kötü olayım, niye söyleyeyim? Ballandıra ballandıra anlatır. Neyse uyarmak da lazım insanları. Söylemeden de geçemeyeceğim. Ya söyle teyze, yaşlı teyze tabii. Yok yok söylemeyeyim. Nihayet ayakkabılarını giyerken artık ayrılıyor. Ya şimdi söylemesem Allah bana sorar. Niye doğru söylemeyeyim? Ben duyduklarımı söylerim arkadaş. Allah Allah. Ya söyle teyze. Yok söylemeyeyim. Giderken giderken en son söyleyeceği sizin talip olduğunuz kıza bir başkası talip olmuş. Olabilir. Gayet normal. Bunu söyleyecek ama öyle bir ifadeyle söylüyor ki zihinleri bulandırıyor. Bu söylediği en normal şey. Ve sonra sonra uyarı mahiyetinde yani nişanlılar arasını açan böyle kimseler var. Dar çerçevede yapacak işi yok. Ya tesbihatla meşgul ol teyze ya. Niye milleti birbirine düşürüyorsun? Allah affetsin. Ve emmel âkhar, bu kabirden bahsediyoruz. Bu kabirde yatan iki kişiden biri laf taşıyordu. Onun için azap çekiyor. Ve emmel âkhar fekâne lâ yestetiru min bevlihi. İkincisi de küçük su dökerken dikkat etmiyordu. Örtünmüyordu. Maalesef bugün lavabolarda dikkat edin. Bir hocamız öyle diyordu. Şöyle bir gazete kağıdı serin, bir bakın diyordu. Yere neler dökülüyor. Küçük su dökerken çok dikkatli olmamız, artı su kullanmamız tavsiye ediliyor. Su kullanmaksızın küçük su dökmek, ayakta küçük su dökmek doğru değil.
Oturarak. Evet. Yoksa namazlarımız lekeleniyor. Yoksa kabir azabına sebep oluyor. Biri insanların arasını bozmak için laf taşıyan kimse, ikincisi lavaboda küçük su dökerken dikkatli olmayan, titiz olmayan kişi. Titiz olmak mecburiyetindeyiz. Mermerler veya beton zemin üzerimize sıçramasına sebep oluyor. Elbisemiz, affedersiniz, idrarlı oluyor. Namazlarımız lekeli oluyor. Dolayısıyla bu da kabir azabına sebep oluyor. Hani İbn Mesud'in radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal Ela unebbikum mel adhu hiyen nemime. Evet. El adhu hiyen nemime. Yani burada gerçek yalan nedir biliyor musunuz? Laf taşımaktır. El kâletü beynen nâs. Hem yalan, çünkü nemime lafa laf katan demek. Söze söz katan demektir. Bir çığ gibi sözü büyüten, bir cümle duyuyor, 10 cümleyle naklediyor. Nemime sadece laf taşıyan değil, lafa laf katan, söze söz katan, insanların arasını açmak için fırsatı ganimet bilen insan demektir. Babu nehy an naklil hadis ve kelamin nas ila vulatil umur iza lem tedu ileyhi hacetun ke havfi mefsedetin ve nahviha. Sözü idarecilere nakleden kimseler. Bir, kişiler arasında laf taşıyanlar var. Bir de idareciye laf taşıyanlar var. Yöneticiye bildirenler var. Bu toplum açısından çok tehlikeli. Gerçekten toplumun menfaatine, yararına bir konuysa güzel. Ama toplumun yararına olmayan, personel arasında bir takım ifadeleri yetkiliye, dekana, rektöre, müdüre, bakana, belediye başkanına veya diğer yetkililere ileten kimse gerçekten nemime konusunda, laf taşıma konusunda çok büyük günah işlemektedir. Kalallahu Teala ve la taavenu alel ismi vel udvan ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte, takvada, Allah korkusu hususunda yardımlaşın, işbirliği yapın. Günahta, haddi aşmada yardımlaşmayın. Günahta, günaha yataklık etmeyin. Şerre, teröre yardımcı olmayın. An İbni Mes'udin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La yubelliguni ahadun min ashabi an ahadin şey'a. Efendimiz bir yönetici olarak hitap ediyor. Ashabımdan biri, biri hakkında bana bir şey ulaştırmasın. Fe inni uhibbu en ahruce ileykum ve ene selimus sadr. Ben huzurunuza temiz bir gönülle çıkmak istiyorum. Hocaya gittiniz, hocam falan öğrenci var ya şöyle şöyle yapıyor. Öbür arkadaşınıza falan var ya şöyle şey, filanın görüşü bu, filanın meşrebi bu, filanın tarikatı bu, filanın çizgisi bu diye. Bu çeşit açıklamalar hocanın, öğretim üyesinin, öğretmenin gönlünü karartır. İsim vermeden arkadaşlarımız arasında farklı görüşte olanlar var. Hocam bu konuları size havale ediyoruz diyebilirsiniz. Ama isim verdiğiniz zaman gönüller kararır ve yönetici, hocam, amir, patron ön yargılı davranır. Ön yargılı davranmak adalete, hakkaniyete, merhamete aykırıdır. Dolayısıyla idareciyi doldurmak, idareciyi bir takım doğru veya yanlış bilgilerle emri altındaki kişiler hakkında bilgi vererek yanıltmak caiz değil. Mutlaka bilgi vermek gerekiyorsa genel ifadelerle anlatmak gerekiyor. Kıskançlık sebebiyle veya nefsi tatmin sebebiyle veya kompleks sebebiyle maalesef arkadaşlarını yöneticilere bildiren, yöneticilerle vatandaşların, yöneticilerle halkın, yöneticilerle öğrencilerin arasını açan kimseler olmaktadır. Efendimiz ben tertemiz bir gönülle huzurunuza çıkmak istiyorum diyor. Bazen bilgi sahibi olmak ifadelerimizin gücünü zayıflatıyor. Efendim aranızda şöyle şöyle yapanlar var dendiği zaman birbirlerine düşürüyorsunuz.
İki yüzlülük ile ilgili hadis-i şeriflere geçiyoruz. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tecidûnen nâse me'adin. İnsanlar madenler gibidir. İnsanları madenler olarak bulursunuz. Her insan ayrı bir maden. Her insan ayrı bir değer. Ama kimi altın, kimi bakır. Arap atasözü öyledir. En-nâsü ecnâs minhum zeheb ve minhum nuhas. İnsanlar cins cinstir. Aralarında altın da vardır, bakır da. Hadis-i şerif, insanları madenler olarak bulursun. Hiyâruhum fil cahiliyeti hiyâruhum fil İslam. Cahiliye döneminde üstün vasıflara sahip olanlar, İslam döneminde de üstün vasıflara sahip olanlardır. İzâ fekuhu, dini iyi anladıkları müddetçe. Halid bin Velid komutandı. Hatta Uhud Savaşı'nda işte süvarileriyle Okçular Tepesi'ne hücum etmiş. Savaşta Müslümanların yenilgisine sebep olmuştu. Ama aynı Halid bin Velid Yermük Savaşı'na komutan olarak katıldı. Yani onun o cahiliye döneminde sahip olduğu vasıf Müslüman olunca kaybolmuyor. Yine komutan olarak görevlendiriliyor. Bir şartla, dini iyi anlama şartıyla. Müzisyen Cat Stevens Müslüman oluyor, Yusuf İslam oluyor. Ama ve lakin millet ona fetva soruyor. Olmadı. Nasıl İslam oldu? İslam'ın güzelliği nedir? İslam hakkındaki duyguları nedir? Elbette bunlar sorulabilir. Ancak konusuyla ilgili olmayan bir takım fetva meseleleri sorulması doğru değil. Ve tecidûne hiyâren nâsi fî hâze şe'n eşeddehum lehu kerâhiyeten. Bu konuda bazı insanları dine düşmanlıkta daha şiddetli olarak bulursun. Evet. Ve tecidûne şerren nâs. İnsanların en kötüsü zel veceheyn, iki yüzlü olarak bulursun. Ellezî ye'tî haulâi bi vecih ve haulâi bi vecih. Birilerine gidiyor bu yüzde, diğerlerine gidiyor iki yüzde. Ne zaman iki yüzlü insanlardan söz etsem, biri diyor ki hocam yanlış söylüyorsun. Hayır, hadiste böyle. Hocam bugün insanlar iki yüzlü değildi, çok yüzlü. Buna başka, ona başka, ona başka. Kendisini farklı lanse eden, farklı izlenim veren Farklı gruplar esnasında farklı davranan kişi. Bir arkadaşımız vardı. Ceketini şöyle açtı. Ceketinde bir tane değil, birkaç tane rozet var. Hayır olsun dedim. Adamına göre rozet kullanıyorum dedi. Çok yüzlülüğünü kendisi ifade ediyor. Falana göre o rozetle çıkıyor. Filanın yanında farklı bir rozet. Ama bir üçüncünün yanında, bir dördüncünün, bir beşincinin yanında farklı rozetle çıkıyor. Ben de sizdenim. Ben de sizdenim dercesine. Günümüzde iki yüzlüler çok yüzlü oldu. İnsanların en kötüsü bu. Bir insan neyse odur. Mevlana ne diyor? Göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün diyor. Evet. Göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün. İki yüzlü olma demektir. An Muhammed İbni Zeyd'in enne unasen kalu li ceddi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Muhammed İbni Zeyd'in dedesi Abdullah İbni Ömer. İnna nedhulu ala selatinina fenekulu lehum bi hilafi ma netekellemu iza haracna min indihim. Biz diyor Abdullah İbni Ömer'e, çok dikkat çekici bir ifade. İdarecilerimizin yanına girdiğimiz zaman bir şeyler anlatıyoruz. Çıktığımız zaman daha farklı konuşuyoruz. Kendi aramızda konuşurken onları eleştiriyoruz. Ama onların yanına girdiğimizde onları övüyoruz. İnna nedhul ala selatinina, sultanlarımızın, idarecilerimizin yanına giriyoruz. Fenekul lehum bi hilafi ma netekellemu izâ haracna min indihim. Onların yanından çıktığımızda söyleyeceğimiz şeylerin tersini söylüyoruz. Efendim zat haliniz, zat devletleriniz. Efendim biz teşekkürü, takdiri ifade etmeye geldik diyor. Ve oradan çıkarken küfrediyor, hakaret ediyor, tahkir ediyor. Bizi böyle karşıladı diyor vesaire vesaire. İdarecilerle konuşurken bir yüz, başkalarıyla konuşurken bir başka yüzle davranıyoruz. Kal, Abdullah İbni Ömer dedi ki, Kunna neuddu hâzâ nifakan ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Peygamberimiz zamanında bunu münafıklık olarak isimlendiriyorduk. Münafıklık olarak kabul ediyorduk diyor. Münafıklık değil mi? Gerçekleri her zaman söylemek durumundayız. Evet, eftalül cihad kelimetu hakkın inde sultanin cair. Cihadın en faziletlisi zalim idareciye karşı hakkı söylemektir. Evet, üslubumuz tatlı olacak, anlamlı olacak ama gerçekleri her zaman herkese karşı söyleyeceğiz.
İki yüzlü davranmayacağız. Müslümana iki yüzlü davranmak asla yaraşmaz, asla yakışmaz. Bu güzel dersimizi Enes bin Malik radıyallahu anh'ın şu sözüyle bitiriyoruz. İnnekum lete'amelûne amalen hiye edekku fi a'yunikum mineşşa'r. Kunna ne'udduha fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Enes bin Malik 19-20 yaşlarındaydı Efendimiz ahirete irtihal ederken. Ve ondan sonra 80 küsür sene daha yaşadı. 100 yaşı civarında vefat etti. Ve yıllar sonra meydana gelen değişimi şöyle anlatıyordu. Sizler bugün öyle şeyler yapıyorsunuz ki sizin gözünüzde kıldan daha basit. Oysa bu sizin basit gördüklerinizi biz Peygamberimiz zamanında büyük günahlardan sayıyorduk. 80 yıl sonraki değişim buysa, 1400 sene sonraki değişimi siz değerlendirin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gerçekleri söyleyen insanlar. Selman-ı Farisi, hani Hazreti Ömer radıyallahu anh minbere çıktığı zaman İsma'u ve ati'u, dinleyin, itaat edin dedi. Selman-ı Farisi kalktı. Dinlemiyoruz, itaat etmiyoruz dedi. Ya Selman, bunun sebebi nedir? Dedi, hepimize 4'er metre kumaş dağıttın ama senin üzerindeki kumaş 8 metre. Oğlum Abdullah kalk dedi, kalktı. Ben hakkımı babama verdim dedi. Selman Farisi kalktı. Şimdi konuş, dinliyoruz dedi. Ellerini açtı Hazreti Ömer. Bana böyle arkadaşlar, böyle dostlar nasip eden Rabbime hamdolsun dedi. Hani Haccac zalimin bir ifadesi var. Niye sen Hazreti Ömer gibi olmuyorsun diyenlere tabii bu bahane. Siz Ömer'in ashabı olun, Ömer'in cemaati olun, söz veriyorum ben de Ömer olacağım dedi. Evet. Biz herkese gerçekleri güzel bir şekilde söylemek durumundayız. İkiyüzlülüğün bir kompleks olduğunu, bir kötü haslet olduğunu, toplumdaki hastalıklardan biri olduğunu kabul edecek ve kendimizi korumaya çalışacağız. Ama bunun manası yöneticilere isyan değildir. Bunun manası yöneticileri mahcup etmek değildir. Bunun manası yöneticilere güzel bir dille veya güzel bir yazıyla gerçekleri hatırlatmaktır. Güzel bir üslup kullanmaktır. Çünkü yönetici de bazen Elinde olmayan sebeplerle adaleti sağlamıyor olabilir. Dolayısıyla adaleti temin etmesinde yöneticilere yardımcı olmak bizim vazifemizdir. Adaletle hükmetmek, bir saat adaletle hükmetmek, bir yıl nafile ibadet etmekten eftaldir denilmiştir. Adaletle hükmedenler kıyamet gününde nurdan minberler üzerine haşrolunacaklar. Ne mutlu adaletle, hakkaniyetle, merhametle hükmedenlere.